Hatay'ın Arsuz ilçesinde bir antrepoda meydana gelen ve 35 saattir devam eden yangın kısmi kontrol altına alındı. İtfaiye ekipleri iş makineleriyle getirilen toprak ve su ile soğutma çalışmalarını sürdürüyor. Arsuz'un Nardüzü mahallesinde fabrikalarla depoların bulunduğu bölgede yer alan antrepo, önceki gece saatlerinde meydana gelen yangını söndürmek için Hatay Büyükşehir Belediye İtfaiye ekipleri yoğun bir mesai harcadı. Güçlükle sürdürülen söndürme çalışmalarında depoda bulunan yanıcı maddelerin için için yanması yangını kontrol altına almayı zorlaştırdığı ifade edildi. Bugün öğle saatlerinde zemin kattaki yangın kontrol altına alınırken iş makineleriyle getirilen toprak, ara sözlerle taşınan suyla soğutma çalışmaları sürdürülüyor. Bu arada antreponun bodrum kısmında ise yangının devam ettiği, söndürme ve kontrol altına alınma çalışmalarının yapıldığı öğrenildi.